Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Derslerimize devam ediyoruz. Daha önce emre hazırı çekmiştik. Şimdi nehy hazırdayız. El-emsiletül muttaride, birbiri ardına gelen kelimeler harfleri aynı olduğu halde farklı manalara gelen, sigaları farklı olan örnekler. Min ma'lumi nehyil hadır. Burada nehi hazırdan, yani karşımızda bir kişi var, hazır, nazır, onu nehyediyoruz. Yapma diyoruz. Emirde yap diyorduk, nehide yapma diyoruz. Onun malum, yani etken, faili etken belli olan sigasındayız. La tansur, bakın la tansur. Orada unsur demiştik, yardım et. La tansur, burada yardım etme. Nehi hazır, karşımızda bir kişi var, onu nehyediyoruz. Yapma diyoruz. Olumsuz diyoruz. Binayı malum, yapan edeni belli etken. Müfret tekil, müzekker, eril, erkek, muhatap karşımızda sen erkek. Manası yardım etme sen bir hazır er gelecek zaman. Ey karşımızdaki kişi, yardım etme. La tansura, bakın elif geldi tesniye. Nehi hazır, karşımızdaki kişiyi nehyediyoruz. Yapma diyoruz. Binayı malum, yapan edeni belli etken. Tesniye değil mi? İkil, müzekker, eril yine karşımızda iki kişi var. Bunlar da erkek. Muhatap, siz iki erkek. Manası yardım etmeyiniz sizler iki hazır erler gelecek zamanda. Manası yardım etmeyiniz sizler iki hazır erler gelecek zamanda. Karşımızda iki kişi var. Onlara diyoruz ki sizler yardım etmeyiniz. Nehyediyoruz, olumsuz diyoruz tesniyede. Şimdi cemisindeyiz. La tansuru. Bakın burada vav var. Cem, çoğul. Nehi hazır. Yine karşımızdaki kişileri nehyediyoruz. Yapmamalarını söylüyoruz. Yasaklıyoruz. Binayı malum. Yapan edeni belli etken. Cem'i müzekker muhatap. Çoğul cemi müzekker, eril, erkek, muhatap. Karşımızda siz erkekler. Manası yardım etmeyiniz sizler cem'i hazır erler gelecek zamanda. Ey siz erkekler yardım etmeyiniz derken la tansuru, yardım etmeyin. Şimdi müennesine geldik. Dişiline yani. La tansuri, bakın ne dedik daha önce söyledik. Unsur, unsuri. La tansur, la tansuri. Hemen değişiveriyor. İclis, iclisi. Uhruc, uhruci. Bakın hemen müennes de kibarlaşıyor. La tansuri. Nehi hazır. Yine karşımızdaki kadını nehyediyoruz. Olumsuzluyoruz. Yapmamasını söylüyoruz. Binayı malum, etken, yapanı edeni belli. Müfret değil mi? Tekil. Müennes, dişil, kadın. Muhataba. Bakın. Muhatap, muhataba. Muhatap erkek, muhataba kadın. Manası yardım etme sen bir hazıra avrat gelecek zamanda. Yardım etme sen. Sen yardım etme. Bir hazıra avrat gelecek zamanda.
La tansura. Bakın yine tesniye geldi. Nehi hazır, karşımızdaki kişiyi nehyediyoruz. Yapmamasını söylüyoruz. Binay malum etken. Tesniye ikil elif var değil mi? La tansura. Müennes dişil kadın yani. Muhataba karşımızda kadın var. Manası yardım etmeyiniz sizler iki hazıra avratlar gelecek zamanda. Burada bir tane Y harfi yok. Onu düşmüş herhalde. Y, çünkü yardım etmeyiniz olması lazım. İki hazır avratlar gelecek zamanda la tansura. La tansurne. Bakın nun nisve yine geldi. Demek ki çoğul kadınlar var burada. Siz kadınlar. Nehi hazır karşımızda kişiyi nehyediyoruz. Binay malum yapan edeni belli etken. Cem'i müennes muhataba. Cem'i çoğul, müennes dişil. Muhataba karşımızdaki siz kadınlara hitap ediyoruz. Burada siz iki kadına hitap ediyorduk. Şimdi çoğul üç ve daha fazla kadınlara hitap ediyoruz. Manası yardım etmeyiniz sizler cem'i hazıra avratlar gelecek zamanda. Yine burada bazı yazım yanlışları olabilir. Normal, onları düzelte düzelte ilerleriz. Demek ki siz kadınlar yardım etmeyiniz derken la tansurne. Bakın tek erkek la tansur. İki erkek la tansura. Çok erkekler üç ve daha fazlası la tansuru. Tek kadın la tansuri. Yardım etme. La tansura ikisi aynı zaten. Siyak ve sibaktan anlayacağız bunları. La tensurne. Bu da siz kadınlar oluyor. Zaten nun nisveyi gördük mü hemen onun siz kadınlar olduğunu anlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a